Soluk soluğa koşan atlara and olsun. Nallarından kıvılcım çıkanlara and olsun. Boyumuz için, beyimiz için, töremiz için ölmekten korkar isem, kara çelik öz kılıncımla gök ekin gibi biçileyim. Mavi gök yarılsın, yağız yer delinsin. İsmim bengü taşlardan silinsin. Oğuz babam, kutlu obam, ahirette benden davacı olsun. Çıktığım gaza yolunda Allah yardımcım, Hızır Ata yoldaşım olsun.